iki sıfır iki dört L G S tayfan, macera başlıyor, bu da yeni sayfan. Tüm kaygıları sil at kafadan, hiper zeka seni sıyıracak aradan. Ders çalışma isteğim yok saçma, oyun oynamak istiyorum yapma. İmkansız çalışmadan yapmak, dersi derste dinle gel de kanka. Hiper zeka bu kapıların anahtarı, hem konu anlatım hem soru bankası.
Aşağıda verilen tanımlara, kavramlara eşleştiriniz. Karakter oluşturan genlerin nesilden nesile aktarılmasına denir. Karaktere nesilden nesile aktarılması durumu burada kalıtım bilimiyle anlatılmıştır. Kalıtım diğer ismi genetiktir. Bir canlının belirli bir karakter bakımından taşıdığı, biri anneden diğeri babadan gelen genlere alel adı verilir. Burada üç numara B ile gösterilmelidir. Bir canlının genler ve çevresel faktörün etkisiyle ortaya çıkan dış görünüşüne fenotip denecektir. Yani beş numara. Bir karakterin oluşumunu sağlayan genlerin gösterilişine genotip diyeceğiz. altı numara. Bir özellik bakımından aynı iki alele sahip olan canlının genotipine homozigot yani saf gen ya da arı döl, saf döl diyeceğiz. Bu da E olacaktır. Tabloda boş bırakılan alanları doldurunuz. Bezelyelerde mor çiçek geni beyaz çiçek genine baskındır. Aşağıdaki tabloda çaprazlanan bezelyelerin genotipleri verilmiştir. Mor çiçek geni büyük A ile beyaz çiçek geni küçük A ile temsil edilmektedir. Biz bunları çaprazlayalım. Çaprazlama sonuçlarımız bu şekilde. Genotip oranları ve fenotip oranları da bu şekilde olmalıdır. Grafiklere göre aşağıdaki soruların cevaplarını noktalı alanlara yazınız. K L M bezelyeleriyle yapılan üç farklı çaprazlamanın sonuçlarına ait bilgilere göre çizilen grafikler yanda verilmiştir. Bezelyelerde uzun boy geni kısa boy genine baskındır. Çaprazlamada uzun boy geni büyük A, kısa gen, kısa boy geni küçük A ile sembolize edilmiştir. Birinci çaprazlamada K ve L bezelyenin fenotipleri nasıl olur? Olabilir. Şimdi baktığımızda burada K'nın kısa boylu, L'nin ise uzun boylu olduğunu söyleyebiliriz. İkinci çaprazlamada ata bireylerin genotipleri nasıldır? üç çeşit varsa bu ikisinin de melez olduğunu söyleyebiliriz. Yani ata bireyler bu şekilde bir büyük bir küçük genotipe sahip olmalıdır. Üçüncü çaprazlamada oluşan bireylerin fenotipleri nasıl olmalıdır? Görüldüğü gibi baskın olan karakter uzun olduğu için burada yüzde yüz uzun diyebiliriz fenotiplerine.
Bir canlıya ait karakteri belirleyen genlerin nesilden nesile aktarılmasına denir. Yukarıdaki cümlede boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi gelmelidir? Buna genetik ya da kalıtım denir. Doğru cevabımız A seçeneği. Karakterlerin oluşumunda fenotipte etkisini her zaman gösteren alellere baskın alel denir. Baskın aleller A, B, C gibi büyük harflerle gösterilirler. Buna göre aşağıdakilerden hangisinde baskın alel yoktur? Yani büyük harf yoktur diyor. Burada büyük harf var. Burada büyük harf var. Burada büyük harf var. Burada ise büyük harf olmadığı için cevabımız D seçeneğidir. Bir karakteri belirleyen alellerin her ikisi de baskın ya da her ikisi de çekinik olabilir. Bir karakter bakımından aynı iki alele sahip canlının genotipini ifade etmek için aşağıdakilerden hangisi kullanılamaz deniyor. Şimdi burada anlatılan şey homozigot aynı demektir. Yani büyük A, büyük A ya da küçük a, küçük a gibi. Saf döl yine homozigotla aynı anlama gelir. Aynı alellerin bulunmasıdır. Arı döl de yine aynı anlama gelir. İkisinin de aynı olması demektir. Bu A, B ve C seçeneklerinde saf dölü, arı dölü, homozigot dölü anlatmış. Hepsi aynı demektir. Ama melez bir büyük, bir küçük, yani bir baskın, bir çekinik alel barındırır. Dolayısıyla yukarıdakini anlatmak için kullanılamaz. Cevabımız D seçeneğidir. Aşağıdakilerden hangisi kalıtım ile ilgili çalışmalarda genellikle bezelye bitkisinin kullanılmasının nedenlerinden biri değildir? Bezelye bitkisi kolay yetişir, çeşit sayısı çoktur ve yılda bir, birden fazla ürün verebilir. Bunlar kullanılma sebeplerindendir. Dış döllenmeye kapalıdır ve bu şekilde kendisini diğer bitkilerden ayırabilir. Cevabımız B seçeneğidir. Eşeyli üreme yapan canlılarda dişi ve erkek üreme hücrelerindeki genlerin birleşerek oluşabilecek yavru bireylerin fenotip ve genotip olasılıklarının belirlenmesine çaprazlama denir. Tek karaktere çaprazlama kuralları ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Anne ve babanın fenotiplerini belirlemek için yapılır. Hayır, doğru değildir. Anne ve babanın genotiplerinden yavruların fenotiplerini ve genotiplerini belirlemek için yapılır. Anne babadan yavruya aktarabilecek aleller belirlenir. Evet, çaprazlamada anne ve babadan yavruya geçebilecek olan genler ve yavrunun genotip ve fenotipleri belirlenir ve burada aleller anne babadan yavruya geçecek aleller belirlenmiş olur. Ata canlılardan oluşabilecek yavru canlıların fenotip ve genotip oranları belirlenebilir. Evet, burada fenotip ve genotip oranları da yine çaprazlama yoluyla belirlenebilecek durumlardan bir tanesidir. Doğru cevabımız iki ve üç C seçeneğidir.
Bir karakter bakımından ata canlıların her ikisinde homozigot baskın genotiptedir. Bu ata canlıların yavrularının genotipi aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? Diyelim ki ata canlılar homozigot baskın diyor. Bu anne olsun ve bu da baba olsun. Bunların çaprazlamasıyla oluşabilecek yavrular yine anne baba gibi sadece homozigot baskın özelliktedir. Dolayısıyla cevabımız A seçeneği. Bir karakter bakımından ata canlılardan biri heterozigot baskın, diğeri homozigot çekinik genotipe sahiptir. Bu ata canlıların yavrularının genotipi aşağıdakilerden hangisi olamaz? Şimdi eğer bir tanesi heterozigot baskınsa yani büyük A küçük a şeklinde, diğeri ise homozigot çekinikse yani küçük a küçük a şeklinde ise çaprazlama yaptığımız zaman karşımıza şöyle bir çaprazlama çıkacaktır. Burada baktığımız zaman melez baskın, bu ikisi melez baskındır. Arı döl çekinik, evet, yani saf döl küçük, arı döl çekinik olabilir. Homozigot çekinik de yine arı döl çekinik demektir. Dolayısıyla bunlar ulaşabilirken homozigot baskın dediğimiz büyük A büyük A olamaz. Cevabımız A seçeneğidir. Bezelyelerde uzun boy geni kısa boy genine baskındır. Fenotipi uzun boylu olan bir bezelyenin genotipi aşağıdakilerden hangisi gibi olamaz? Şimdi uzun boy genine biz büyük A, kısa boy genine küçük A diyelim. Homozigot olabilir çünkü eğer bu şekilde olursa homozigot uzun olur. Melez döl olabilir. Melez dölde bir uzun bir kısa gen olur. Heterozigot yine melezle aynı anlama gelir. Bir büyük bir küçüktür. Arı döl çekinik demek ikisinde küçük olması demektir. Böyle bir durumda birey kısa boylu olur, uzun boylu olamaz. Cevabımız D seçeneğidir. Buna göre aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Homozigot mor çiçekli bezelye ile homozigot beyaz çiçekli bezelye çaprazlanıyor. Bezelyelerde mor çiçek rengi aleli büyük M, beyaz çiçek rengi aleli küçük M baskındır deniyor. Şimdi mor çiçekli homozigot mor olduğu için yani saf mor, öbürü de homozigot beyaz olduğu için saf beyaz olacaktır. Mor çiçekli bezelyenin genotipi homozigot mor olduğu için büyük M büyük M şeklinde gösterilir. Beyaz çiçekli bezelyenin genotipi saf olduğu için küçük m küçük m şeklinde gösterilir. Oluşan yavru bezelyelerin fenotip beyaz çiçekli bezelye vardır. Bunları çaprazlarsak karşımıza şu şekilde yavrular ortaya çıkacaktır ve burada mor baskın olduğu için, yani büyük M baskın olduğu için buradaki yavruların tamamı mor olacaktır. Beyaz çiçekli bezelye olamaz. Oluşan yavru bezelyelerin genotipi yüzde yüz melezdir. Evet, görüldüğü gibi bir büyük bir küçük, yani tamamı melezdir diyebiliriz. Doğru cevabımız C seçeneğidir.
Çaprazlamadaki hatanın düzeltilebilmesi için numaralı kartlardan hangileri yer değiştirmelidir? Şimdi burada hata yapılmış. Baktığımızda iki ve üç numarayı değiştirdiğimiz zaman bizim hatamız düzeltilmiş oluyor. üç numaraya burayı yazarsak, iki numaraya da burayı yazarsak bu çaprazlama sonucu doğru bir sonuç elde edilecektir. Cevabımız B seçeneğidir. Bezelyelerde uzun boy aleli büyük U, kısa boy aleli küçük U baskındır. Bezelyelerde yapılan çaprazlamada oluşabilecek bezelyelerin genotip çeşidi ve genotip oranları aşağıdaki grafikte verilmiştir. Buna göre çaprazlanan ata bezelyelerin genotipleri aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? Şimdi burada üç çeşit genotip oluştuğu için üç çeşit genotip sadece melez çaprazlamaları sonucunda oluşabilir. Dolayısıyla aradığımız seçenek B seçeneği olacaktır. Punnett karesi her bir ebeveynden gelen gametleri bir karenin kenarına yazarak genetik çaprazlama sonuçlarını tahmin etme yöntemidir. Aşağıdaki Punnett karesi ile yapılan bir çaprazlama sonucunda tohum rengi bakımından oluşan bezelyelerin fenotipleri gösterilmiştir. Bezelyelerde sarı tohum rengi aleli büyükse yeşil tohum rengi aleli küçükse baskındır. Buna göre ifadelerinden hangileri doğrudur deniyor. Ee, o zaman yeşili biz şu şekilde söyleyebiliriz. Küçük s küçük s. Sarıyı da o zaman büyük S küçük s ya da büyük S büyük S şeklinde göstermeliyiz. Şimdi buradaki gördüğümüz bezelye küçük s küçük s. Buradaki de yine küçük s küçük s olmalıdır. Şimdi baktığımız zaman buradaki bu küçük s yana doğru olan bezelyeler aktarılacaktır. Bir tanesini aktarsın, diğerini de bunu aktaracak. Ee, burada bu küçük s küçük s ise yukarıdaki de küçük s olmalıdır ki bu ikisi birleşsin ve küçük s küçük s olsun. Aynı şekilde e, buradaki de küçük s olmalıdır ki yana doğru küçük s ve küçük s'yi göndersin. Buradaki gamet ise büyük S olmalıdır ki büyük S küçük s şeklinde olsun ve sarı meydana gelsin. K yerine küçük s. Evet, K yerine küçük s. L yerine büyük S. Evet, L yerine büyük S. M yerine küçük s yazılmalıdır. Evet, bu bilgi doğrudur. Oluşan bezelyelerin fenotip oranı yüzde elli sarı, yüzde elli yeşildir. Görüldüğü gibi iki tanesi yeşil, iki tanesi sarıdır. Yani yüzde elli sarı, yüzde elli yeşil oluyor. Doğrudur. Oluşan bezelyelerin genotip oranı yüzde elli heterozigot, yüzde elli homozigot baskındır. Heterozigot melez demektir. Yani bir küçük bir büyük. Homozigot baskın ise ikisinde büyük olması durumu demektir. Burada baktığımız zaman evet iki tanesinin yani yüzde ellisinin burada gördüğümüz gibi heterozigot olduğunu ama burada hiç homozigot baskın yok. Homozigot çekinik bireyler var. Dolayısıyla bu bilgi yanlış olacaktır. Doğru cevabımız bir ve iki B seçeneğidir.
çiçek renginde olabilir. Genotipi bilinmeyen mor çiçekli bezelye ile beyaz çiçekli bezelye çaprazlanıyor. Çaprazlama sonucunda yirmi tane bezelye elde ediliyor. Bezelyelerde mor çiçek rengi beyaz çiçek rengine baskındır. Buna göre bezelyelerin fenotipleri hangisi olabilir? Şimdi bizim mor baskınsa moru biz büyük M ile gösterdik ve beyazı da küçük M ile gösterdik. Eğer mor baskınsa mor çiçek ya bu şekilde melez olacak ya da bu şekilde saf baskın olacak. Beyaz ise sadece bu şekilde olabilir. Şimdi eğer çaprazladığımız morlar bu şekilde melezse karşımıza şöyle bir çaprazlama sonucu çıkacak. Eğer çaprazladığımız mor saf baskınsa karşımıza bu şekilde bir sonuç çıkacaktır. bir. Hepsi mor olabilir mi? Olabilir. Buradaki gibi hepsinin mor olma ihtimali var. Hepsi on beş tanesi mor, on beş ta-, beş tanesi beyaz ve hepsi beyaz. Şimdi bu durumlarda olabilir. Neden olabilir? Normalde bu bir olasılık olayıdır. Hani bir parayı iki kere atsak iki kere yazı gelebilir. yüz kere atsak yüz kere yazı gelebilir gibi. Ama ihtimali normalde yüzde ellidir. Ya da bir ailenin dört çocuğunun dördü de kız, dördü de erkek olabilir gibi. Yani burada aslında yüzde elli ihtimalli gibi görünen mor dört şekilde de mor gelme ihtimali var. Yani yüzde yüz mor olma ihtimali var. yüzde yüz beyaz da olma ihtimali var. Burada on beş tanesi mor, beş tanesi beyaz. Evet, o ihtimal de var. Çünkü bu bir olasılık olduğu için bu ihtimal var. Şimdi şuradan kafamız karış-, karışabilir. Şöyle diyebiliriz ya, yüzde elli ihtimalle mor, yüzde elli ihtimalle beyaz olur işte diyoruz. Ama para her atıldığında yazı veya tura gelme ihtimali yüzde ellidir. Ama biz yüz kere atsak ellisi yazı gelmeyebilir, ellisi tura gelmeyebilir. Belki yüzde yazı gelebilir. Dolayısıyla bu da bir ihtimal olduğu için bu da olabilir. Dolayısıyla cevabımız D seçeneğidir.
Genotipleri bilinmeyen bezelyelere yapılan çaprazlamada oluşacak bezelyelerin fenotip çeşidi ve fenotip oranları aşağıdaki grafikte verilmiştir. Bezelyelerde düz tohum aleli büyük D, buruşuk tohum aleli küçük D'ye baskındır. Buna göre çaprazlanan ata bezelyelerin genotipleri aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir deniyor. Ee, şimdi baktığımız zaman oluşan bezelyelerin yarısı düz, yarısı buruşuk. Buruşuk olması için bu şekilde küçük d, küçük d olması gerekiyor. O zaman burada oluşan buruşuk tohum yüzde elli, yani iki tane buruşuk verilmiş. Burada da düz tohum meydana gelmiş. O zaman çaprazlanan bu bezelyelerden, yukarıdaki bezelyelerden ikisine de görüldüğü gibi küçük d geni olmalıdır. Çünkü bunlar bir araya gelerek bu bezelyeleri oluşturmalıdır. E, düz tohum olacak. O zaman bizim bezelyelerimizin birisinin bu şekilde melez olması gerekiyor. Diğerinin ise bu şekilde buruşuk olması gerekiyor. Çaprazladığımızda karşımıza yüzde elli oranında bu şekilde düz tohumlu bezelye ve yüzde elli oranında da buruşuk tohumlu bezelye ortaya çıkabileceğini söyleyebilirim. Dolayısıyla doğru cevabımız A seçeneği olacaktır. Gösterim şekillerinden hangileri doğrudur? Heterozigot baskın bezelye, yani büyük U küçük u ile homozigot çekinik bezelyenin, yani küçük u küçük u çaprazlanması aşağıdaki görselde verilmiştir. Bezelyelerde uzun boy aleli büyük U, kısa boy aleli küçük U'ya göre baskındır. Buna göre oluşan bezelyelerin genotip oranları, burada oluşan bezelyeler dediği için bizim için burası önemli. Ee, bizden ne diyor? Bir de genotip oranlarını soruyor. Genotip oranları ikiye iki demiş. Yani iki tane bakalım. Büyük U, küçük U, büyük U, küçük U'dan iki tane. Küçük U, küçük U, küçük U, küçük U'dan iki tane. Evet. iki tane büyük U, küçük U, iki tane küçük U, küçük U oluşmuş. O zaman biz bunu ikiye iki diyebiliriz. O zaman bu doğru. iki bölü dört, iki bölü dört. Evet, bu toplamda dört taneden iki tanesi büyük U, küçük U. Bu dört taneden iki tanesi de küçük U, küçük U. Dolayısıyla bunu da gösterebiliriz. yüzde elli, yüzde elli. Evet, buradaki yüzde elli, buradaki de yüzde elli. Çünkü dört tanenin her birisi yüzde yirmi beş anlamına geliyor. Bu yüzde yirmi beşlerin iki tanesi yüzde elli olur. Diğeri de yüzde elli olur. Dolayısıyla bu bilgi de doğrudur. Cevabımız D seçeneği olacaktır. Buna göre çaprazlanan ata bezelyelerin genotipleri aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir?
Bezelyelerde uzun boy aleli kısa boy aleline baskındır. Genotipi bilinmeyen bezelyelerle yapılan çaprazlamada oluşacak bezelyelerin genotip çeşidi ile genotip oranları ve fenotip çeşidi ile fenotip oranları aşağıdaki grafiklerde gösterilmiştir. Bilmemiz gereken üç çeşit eğer genotip çıkıyorsa burada çaprazlama bize direkt ikisinde melez olduğunu anlatabilir. Dolayısıyla doğru cevabımız B seçeneği olacaktır. Bu çaprazlamayı yaptığımız zaman karşımıza çıkabilecek olasılık bu şekilde olmalıdır. Yani yüzde yirmi beş saf baskın, yüzde elli melez ve yüzde yirmi beş saf çekinik genotipe sahip bireyler. Bunların uzun, yani yüzde yetmiş beş uzun boylu, yüzde yirmi beş kısa boylu bezelyeler oluşacağını söyleyebiliriz. Cevabımız B seçeneğidir. Buna göre çaprazlanan ata bezelyelerin genotipleri aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? Bezelyelerde uzun boy aleli büyük U, kısa boy aleli küçük U. Genotipi bilinmeyen bezelyelerle yapılan çaprazlamada oluşacak bezelyelerin genotip çeşidi ile genotip oranları ve fenotip çeşidi ve fenotip oranları aşağıdaki grafikte verilmiştir deniyor. Burada fenotip oranlarının ve genotip oranlarını görebiliyoruz. Buradaki çaprazlamamız C seçeneğindeki gibi bir melezle bir saf baskının çaprazlanmasıyla oluşmuştur diyebiliriz. Bunları çaprazladığımızda karşımıza şu şekilde bir sonuç çıkacaktır. Burada baktığımız zaman hepsinin uzun, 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 uzun olduğunu, yani yüzde yüz uzun olduğunu söyleyebilirim. Burada genotip çeşitlerine bakarsak bu ikisi görüldüğü gibi yüzde elli saf baskın, buradaki yüzde elli de melez olduğunu söyleyebiliriz. Aradığımız cevap C seçeneğindedir. Yorumlarından hangileri yapılabilir? Mendel çalışmasında saf döl mor çiçekli bezelye ile saf döl beyaz çiçekli bezelyeyi çaprazlamıştır. F bir dölünde oluşan bezelyenin tamamının mor çiçekli olduğunu görmüştür. F bir dölünde oluşan bezelyeleri kendi aralarında çaprazladığında F iki dölünde beyaz çiçekli bezelyelerin oluştuğunu gözlemlemiştir Mendel'in deneyine göre. Şimdi Mendel burada saf döl mor ile saf döl beyazı çaprazlamış ve birinci dölde tamamının mor olduğunu görmüş. İkinci dölde ise beyaz çiçekli bezelyelerinde olduğunu görmüş. Hangileri yapılabilir diyor. Öncelikle şuraya baktığımız zaman mor sayısının beyaz sayısından fazla olduğu için burada morun daha baskın olduğu sonucunu çıkarabilirim. Çünkü üç tane mor var.
Bir tane beyaz var. O zaman sayısı fazla olan baskındır diyebilirim. Ya da burada bütün mor ve beyazdan bütün bireylerin mor olması yine bize morun baskın karakter olduğunu çıkarttırabilir. Mor çiçek geni beyaz çiçek genine baskındır diyebiliriz. Sayı fazlalığından dolayı bu yorum yapabilirim. F bir dölünde M M genotip bezelye oluşmaz. Bu bilgi doğrudur. Şöyle ki şimdi mor çiçek baskınsa mor çiçek bu şekilde büyük M, M ile, beyaz çiçek çekinikse küçük M, M ile gösterilir. Bunları çaprazladığımızda oluşan bütün bezelyelerin bu şekilde melez mor olacağını söyleyebiliriz. Dolayısıyla hiçbirinde saf baskın mor olan bir bezelye olmayacağını söyleyebiliriz. F iki dölünde yalnızca melez genotipli bireyler elde edilir. Hayır. Bunları kendi arasında çaprazladığımızda karşımıza çıkacak olan burada çaprazlama sonucunda yani e, melez mor iki bezelyenin çaprazlanmasıyla karşımıza saf mor, melez mor ve beyaz çiçekli bezelyeler çıkacaktır. Dolayısıyla F iki dölünde yalnızca melez genotip bireyler oluşmaz. Zaten buradan beyazın da saf çekinik olduğu söylenebilir. Cevabımız bir ve iki B seçeneğidir. Öğrencinin yaptığı çaprazlama ile ilgili aşağıdaki yorumlardan hangisi doğrudur? Fen bilimleri öğretmeni öğrencilerinden Punnett karelerini kullanarak bezelye karakterlerine ait çaprazlamalar yapmalarını istemiştir. Aşağıdaki görselde bir öğrencinin yaptığı çaprazlamalar verilmiştir. Şimdi baktığımız zaman burada doğru cevabımızın D seçeneğinde olduğunu söyleyebilirim. Üçüncü çaprazlamada hata yapılmıştır. Şöyle ki e, baktığımızda buradaki büyük Y yana doğru gidecek. Yani bu tarafa doğru büyük Y olarak gidecek. Aynı zamanda buraya da büyük Y olarak gelecektir. Yani buradan büyük Y gelecek. Yine buna doğru, yana doğru gittiği için buradan da büyük Y gelecek. Buradan da aşağı doğru buraya ve buraya da büyük Y gelecek. Yani yukarıdan aşağı dikey büyük Y gelecek. Burada büyük Y, buradan da dikey aşağı doğru küçük Y gelecek. Yani burası da küçük Y olacak. Yine buradan bu tarafa doğru küçük Y hem buraya hem de buraya gidecek. O zaman burada bir küçük Y, burada da bir küçük Y olması gerekiyor. Buradan yukarıdan büyük Y aşağı doğru geleceği için burası büyük Y olmalı. Yukarıdan aşağıya doğru küçük Y geleceği için bu tarafa doğru küçük Y gelmeli. Şimdi baktığımız zaman burada büyük Y büyük Y şeklinde verilmiş. Burası doğru yapılmış. Burada büyük Y küçük y şeklinde yapılmış, doğru. Ama burası buradan büyük Y geleceği için içinde büyük Y'yi barındırmalıydı. Fakat burada küçük y küçük y dediği için yanlış. Yine burası küçük y ve küçük y'nin birleşmesiyle küçük y küçük y olması gerekirken büyük Y büyük büyük Y küçük y olmuş. Demek ki e, burada bu iki bölgede hata yapılmıştır. Cevabımız D seçeneğidir.
Buna göre aşağıdaki yargılardan hangisi doğrudur? Bezelyelerde çiçek rengi bakımından dört tane çaprazlama yapılarak çaprazlama sonuçları aşağıdaki tabloya kaydediliyor. Bezelyelerde mor çiçek rengi aleli büyük M, beyaz çiçek rengi aleli yani küçük M'ye baskındır. Çekinik genin fenotipte ortaya çıkması için her iki ata canlıda da olması gerekir. Bu bilgi doğru. Şimdi bakalım. Ee, burada her iki atada da çekinik gen yok. Dolayısıyla çıkmamış. Burada her iki atada da var. Demek ki bakın yavruda çıkmış. Her iki atada da var. Demek ki yavrularda çıkmış. Her iki atada da var. Yavrularda çıkmış. Dolayısıyla bu bilgi doğru. Cevabımız A seçeneğidir. Bir anneden bir babadan gelen homolog kromozomlar üzerinde karşılıklı bulunan ve aynı karakterin oluşmasını etki eden genlere alel gen denir. Bezelyelerde yeşil meyve aleli büyük Y, sarı meyve aleli küçük Y aleline, uzun boy aleli U, büyük U, kısa boy aleli küçük U ya baskındır. Görselde verilen alel ve genlere sahip bezelye bitkilerinin çaprazlanma sonucu oluşabilecek bezelye ile ilgili hangisi yanlış verilmiştir deniyor. Birinci çaprazlamayı yaptığımızda burada bulunan bezelyemizin yeşil ve homo heterozigot olduğunu görüyoruz. Çaprazlama sonucunda karşımıza çıkacak e, bezelyenin genotipleri şu şekilde olmalıdır. İkinci çaprazlamada ise karşımızda bir saf uzun bir de melez uzun var. Çaprazlama yaptığımız zaman karşımıza şöyle bir durum çıkacaktır. Baktığımız zaman homozigot yeşil. Homozigot yeşil demek bu şekildeki gibi homozigot yeşil olabilir. Heterozigot uzun, evet heterozigot uzun da olabilir. Heterozigot yeşil meyveli, evet heterozigot yeşil meyveli olabilir. Heterozigot uzun, evet olabilir. Bunu da söyleyebiliriz. Homozigot sarı meyveli, evet homozigot sarı meyveli olabilir. Homozigot kısa boylu, hayır. Uzun, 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 uzun. Yani bunun tamamı yüzde yüz uzundur. Demek ki böyle bir şey oluşamaz. Homozigot sarı meyveli, evet buradaki gördüğümüz sarı meyveli homozigottur. Homozigot uzun boylu, evet homozigot uzun boylu olabilir. Doğru cevabımız C seçeneğindeki gibi olmalıdır.